Yes, welcome to English Teacher Yusuf channel. Dear friends, I hope you are all fine. In this video, we are going to talk about after subject. Yes, first of all, it has different meanings. We will see together. Don't worry, please, we will practice a lot. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda bizler after konusunu göreceğiz. Hem bağlaç hem de edat yapısında olan after'ı ve çok farklı anlamları olduğunu göreceğiz ve çok farklı örneklerle after konusunu pekiştireceğiz. Kesinlikle after'la ilgili kafanızda zorluk oluşturmayın diyorum. Ve çok fazla örnek üzerinden konuyu pekiştireceğiz. Evet, bakalım after'ın sonra anlamı var arkadaşlar. After sonra. Preposition yani edat olarak kullanımı nasıl? Preposition edat olarak kullanıldığında arkadaşlar kendinden sonra, evet, after kendinden sonra bir isim alır. Gördüğümüz gibi kendinden sonra isim alır veya bir fiil alacaksa bu fiil ing şeklinde isimleşmiş bir fiil şeklinde kullanılır. Evet, örneğimize bakacak olursak sevgili arkadaşlar, we went swimming after lunch. Evet, biz diyor öğle yemeğinden sonra yüzmeye gittik. Bakın bu şekilde after'dan sonra isim halini görüyoruz. İkinci örneğimizde ise my friend doesn't play soccer after school. Evet, arkadaşım diyor okuldan sonra futbol oynamaz. Geniş zamanlı bir cümle kurmuş dikkat ettiyseniz. Evet, look at next sentence. What do you usually do after work? Evet, işten sonra genellikle ne yaparsın diyor. Bakın arkadaşlar, işten sonra yine burada preposition olarak kullanımını gördük. Ve bir diğer örneğimiz next example. I'll go shopping after playing online game. Evet, gelecek zamanlı bir ifademiz var burada. Ben alışverişe çıkacağım diyor. Online oyunlar oynadıktan sonra şeklinde ve son örneğimiz, bu slaytın son örneği de I will pack my belongings after writing them down. Evet, ben diyor eşyalarımı toplayacağım. Onları not aldıktan sonra, write down kaydetmek veya not almak arkadaşlar. Burada after bağlaç özelliğinde ve bağlaç olarak kullanımını görüyorsunuz. Evet, after'ın bir diğer kullanımında arkadaşlar peş peşe anlamında kullanıma sahip after. Örneğimize bakacak olursak C comes from B in the alphabet. Evet, C diyor alfabede B'den sonra geliyor. Bakın B'den sonra burada kullanımına dikkat edelim. We ran after him but he escaped. Evet, onun peşinde koştum diyor. Bakın onun peşinde, yani ondan sonra koştum. Burada ran arkadaşlar run fiilinin ikinci hali olarak kullanılmış ve he'den sonra but'tan sonraki kısım he öznemizden sonra da escape yani kaçmak arkadaşlar. Escape kaçmak fiili de ed takısı almış düzenli bir fiil. Burada yine örneğimize bakacak olursak we ran after him But he escaped. Evet, biz onun peşinde koştuk diyor fakat o kaçtı. Bir diğer örneğimizde after break. She has classes again until 1 o'clock in the afternoon. Evet, aradan sonra bakın, yani teneffüsten sonra, aradan sonra onun diyor öğleden sonra 1'e kadar, until'e kadar anlamında 1'e kadar dersleri var şeklinde söylüyor. Burada after iki türlü karşımıza çıkmış. Birincisi yine preposition bağlaç olarak, bir de afternoon öğleden sonra şeklinde kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Yes, let's look at conjunction usage. Evet, bağlaç olarak kullanımına bakalım arkadaşlar. Burada da yine sonra anlamında. Anlam olarak dikkat ettiysen hep sonra olarak söylüyoruz. Ama iki tane cümlemiz var. Bakın arkadaşlar, iki cümlemiz var. After plus sentence. Time sentence. Buna bir zaman cümlesi de diyoruz after'lı cümle arkadaşlar. Time sentence and other sentence is main sentence. Main sentence. Yani diğer cümlemiz de ana cümle. Yani bağlaçlı ifademiz zaman cümlesi, diğer cümlesi de cümlede ana cümle arkadaşlar. Burada biz kolaylık olsun diye bakın after'dan sonranın sonraki cümlenin altını çizin arkadaşlar. After'dan sonraki cümle nerede olursa olsun. Ve ondan sonra daha doğrusu after'la başlayın. Bakın burada after bizim birinci cümlemiz. We will go out after we call him. Yani diyor ki biz onu aradıktan sonra çıkacağız. Evet, onu aradıktan sonra çıkacağız şeklinde belirtmiş. Burada call çağırmak da olabilir arkadaşlar. Let's look at second sentence. I'll wash the dishes after I have some rest. Evet, ben diyor biraz dinlendikten sonra bulaşıkları yıkayacağım. Bakın arkadaşlar, burada after'lı cümle eğer geniş zaman simple present tense olursa diğer tarafta geniş zaman veya gelecek zaman olur. Burada iki cümlede de after'lı cümle geniş zaman, diğer iki cümlede arkadaşlar ana cümle gelecek zaman. Buna dikkat edelim. After başta kullanılır mı? Evet, bağlaç olarak başta da kullanılır. After I brush my teeth, I sleep immediately. Evet diyor, dişlerimi fırçaladıktan sonra, bakın bura birinci eylem, after'ın olduğu kısım. I sleep immediately. Derhal yani hemen uyuyacağım diyor arkadaşlar. Yes, let's look at last sentence of this slide. Evet, bu slide'ın son cümlesine bakacak olursak after I have dinner I drink coffee. Evet, ben diyor akşam yemeğini yedikten sonra kahve içeceğim diyor. Biz de enjoy yourself. Afiyet olsun. Bize de bunu demek düşer değil mi arkadaşlar? Evet. Yes, let's look at different examples. Evet, farklı örneklere bakalım arkadaşlar. İlk örneğimiz şu şekilde. I feel energetic after I do exercise. Bakın after'lı cümlenin sonrasının altını çizin dedik. Ben diyor egzersiz yani spor yaptıktan sonra enerjik hissederim arkadaşlar. Biz de who doesn't feel energetic? Kim enerjik hissetmez diyelim değil mi arkadaşlar? Laura has some guests for dinner but she will arrive home late after guests. Evet, burada after'lı cümle After'dan sonra cümle gelmemiş arkadaşlar. İsim gelmiş. Burada bağlaç yapısında. Laura'nın diyor birkaç tane akşam yemeği için birkaç misafiri var. But fakat o diyor misafirlerden sonra eve geç varacak diyor. Arrive burada varmak anlamında arkadaşlar. Yes, let's look at another sentence. Sally has the chemistry exam after she has the English exam. Evet, after'dan sonranın yine altını çiziyoruz arkadaşlar. Altını çiziyoruz bu cümlenin sonuna kadar. İngilizce sınavından sonra onun kimya sınavı var diyor arkadaşlar. Biz de bir successful, başarılar dileyelim arkadaşlar. Başarılı ol diyelim. Good luck for your exam de diyebiliriz. She has the physics exam 2 days after the chemistry exam. Evet, burada da arkadaşlar bakın after'lı ifadeden sonra yalnız 2 days after, 2 gün sonra. Neyden 2 gün sonra? Bakın kimya sınavından 2 gün sonra fizik sınavı var. After'ın olduğu kısım ilk yapılan ifadedir arkadaşlar. Evet, bu slide'ın son örneğine bakacak olursak after I talk to our team, I will call you. Evet, takımımızla diyor konuştuktan sonra ben seni arayacağım diyor. Bakın arkadaşlar, bir taraf geniş zamansa after'ın olduğu cümle, diğer taraf gelecek zaman olabiliyor. Buna dikkat edelim. Be careful about it please. Yes, let's look at another slide please. The last slide of this video. Evet, bu videonun son slide arkadaşlar. In November 1939. Bakın burada tarih söylerken 2000'den öncesi için ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Biz onlar 19 39 şeklinde söylüyor. In November 1939, the Soviet troops invaded Finland after the Finns refused to surrender a key territory to Joseph Stalin. Evet, burada arkadaşlar 1939 Kasım'ında diyor Sovyet askerleri Finlandiya'yı istila etti diyor. Neyden sonra? Bakın Finliler, evet Finliler diyor anahtar bir bölgeyi, bakın anahtar bir bölgeyi Joseph Stalin'e teslim etmek, surrender teslim etmek arkadaşlar. Teslim etmeyi reddettikten sonra Sovyet askerleri Finlandiya'yı istila etti diyor. Invade istila etmek arkadaşlar. Yani şunu söyleyebiliriz. After'lı cümleden after'lı cümle geçmiş zaman, diğer tarafta geçmiş zaman olabilir veya after'lı cümle arkadaşlar after'lı cümle present, daha doğrusu past perfect tense de olabilir arkadaşlar. Past perfect tense after plus yani fiilin üçüncü hali ana cümlemizde daha sonra yapıldığı için fiilin ikinci hali şeklinde kullanımı da var. Bunu da belirtelim. Let's look at second sentence. After he had been dismissed from the position, he had to look for another job. Evet, burada diyor ki o konumundan, pozisyonundan atıldıktan sonra Başka bir iş aramak zorunda kaldı. Bakın, bu benim biraz önce söylediğim after'lı cümlede fiil üçüncü halde kullanılmış. Verb 3 yani present perfect tense, diğer tarafta daha sonra olan eylem olduğu için simple past tense şeklinde oluyor arkadaşlar. Next sentence. Let's look at next sentence. It continued to be highly influential even after the invention of the compound microscope. Burada da arkadaşlar devam etmiş. Devam etmek neyle devam etmiş arkadaşlar? Bileşik mikroskopun diyor icadından sonra bile etkili, yüksek şekilde etkili olmayı sürdürdü diyor o. Bu da arkadaşlar YDT ve düzeltiyorum, YDS ve YÖKDİL'den alıntı bir cümle olduğu için it'le başlamış. Son cümlemize bakacak olursak, after examining his injuries, we discovered that he had died due to the injuries he got while on a horse. Evet, o diyor yaralarını tedavi ettikten sonra biz keşfettik diyor. Ne arkadaşlar? Onun öldüğünü ne sebebiyle? Yaraları, yani bir at üzerindeyken aldığı yaralardan dolayı, due to den dolayı arkadaşlar. Due to den dolayı aldığı yaralardan dolayı onun öldüğünü keşfettik. Yani ortaya çıkardık şeklinde belirtiyor arkadaşlar. Evet, burada After'la ilgili cümleler yaptık arkadaşlar. After'la ilgili cümleler yaptık. After'ın ne olduğunu belirttik. Farklı bir konu anlatmamı istediğiniz bağlaç olabilir. Farklı bir konu olabilir. Varsa arkadaşlar yorum kısmına belirtebilirsiniz. Biz de ona göre videomuzu çekeriz. See you next video. Goodbye. Yes, take care of yourself.